Arkadaşlar kardeşimle beraber şöyle bir şey yaptık. Tezgah. Şöyle. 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 Kardeşim de şurada. Eyba. Hadi gel. Gel. Burada da eşya... Ay bir saniye.
Anne ben senin için oraya.
Burada da eşya taşıma kamyonumuz var. Şöyle.
Anne iki tane bir şey var mı?
Şimdi bununla ben gideceğim. Bunu ben gideceğim. Eşya... Eba gel eşya toplayalım.
Hayır ben orada yol yapmak istiyorum.
Şimdi şu yatağı nereye koyacağız onu bulamadım. Yorumlara yazın lütfen. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Şöyle. Saniye. Hmm.
Ben oradan geçeceğim. Ben oradan geçeceğim.
Allah. Heh. Şöyle koydum artık. Kapının üstüne koydum ama olsun. Şöyle. Şuradaki ne diyorsanız. Bu bebek. Şöyle göstereyim. Şöyle bir oyuncak bebek.
Çaydanlık hüngür hüngür kaynarken ben de e, demiştim size Emsa'nın e, çaydanlığından ben çok memnun kaldım.
Hmm, şimdi.
Özellikle e, bu ışık görüntüsü beni benden aldı, yani gerisine hiç bakmadım bile. E, tabii.
Şimdi de şey yapacağım. Malzeme toplamaya gideceğiz. Şöyle. Gidiyoruz. Lan.
Ben
Şöyle gidiyoruz. Ve geldik. Vın.
Sana söyle. Sana söyle.
Şimdi burada bulduğum eşyaları alacağım. Öncelikle şuradaki bilyeyi almak istiyorum. Bilyeleri alacağım. Bilyeler okey. Şimdi başka... Eba, bana şuradaki fincanı getirir misin?
Hangisini?
Şurada.
Turuncu mu?
Şuradaki fincanı diyorum. Şu uzak. Eba söyle, like atıp abone olmayı unutmayın.
Annem bunu unutmayın.
Ay yavaş. Şimdi başka ne koyabilirim? Şu telefon kılıfını da getir.
Eee. Tef, tef.
Bak. Şey. Şunu diyor.
Mısır istiyormuş. Eloşuma mısır patlatırım. Daha doğrusu Eloş bahane.
Şöyle bir Samsung.
Ben de istiyorum.
Yol yapayım.
Arada reklam girince hemen
Tamam. Şu fincanı da koyalım.
bak Ela bak.
Şunu da koy. Bunu da koy. Bunları. Hmm. Biraz da bunlardan koy. Bunlardan da koyalım. Şundan da. Mandala koyalım. İşimize yarar. Çık çık. Hmm. E bak şunu da verebilir misin şu pembe şey?
Pembe hangisini?
Şu pembe şey.
Benim arabanın kimi?
<laughs>
Hmm.
Bir şey daha gördüm. Onu da hemen alayım. Şöyle. Hoppa. Geldim. Şunu da koydum. Bunu da koyalım. Şimdi gidiyoruz.
Aç.
Oğlum bir karanlık oldu. Tekrar ışık kapandı ve geri yandı.
Anne.
He?
Video mu çekiyorsun?
Hı hı.
Ha, tamam o zaman.
Anne ben de Anne ben de yağ yapıyorum senin için.
Tam bir şey olmaz. Kapat kapat. Bu ışık da iyi. Vın.
Bundan sonra kamyonun durma yerini değiştirdim. Şuraya koy. Bekle. yirmi saniye. Şuraya koyalım. Bu videoya on, on bin, beş bin beğeni gelir mi? Hadi yeni açtım kanalı. İlkten hadi bir yedi yüz beğeni. yedi yüz seksen altı beğeni. yedi yüz seksen altı başka bir şey değil. Sadece yedi yüz seksen altı. Heh. Evet, şimdi malzemelerimizi dökme sırasına geldik. Şimdi malzemelerimizi şuraya dizeceğim. Buraya döküyorum.
Onlar benim de. Hepsi.
Hayır ama bunlarla ben oynuyorum.
Ha ben
Evet.
oyoyo.
Şöyle Ebrar topluyor aldığım bütün oyuncakları.
Güzelim. Abinin oyuncaklarını almamış hazır değil mi?
Koyalım.
Ama o benim var.
Çekil.
Ama onlar da abinin bak. Birazcık senin, birazcık abinin.
Şunu koyalım.
Lütfen. Lütfen.
Ama
Ay. Tamam.
anne burada bir sürü daha olmamış.
Çok güzel bir yol olmuş ya. Daha olmamış. Tamam, hadi devam et.
Bunu sıra
Bilyeleri şuraya koydum.
Bu şey şey.
Şunu da şuraya koy da şuraya koydum. Şöyle.
Anne de turuncu. Anne turuncu var mı? Turuncu. Anne turuncuyu kim almış?
Bilmiyorum ki, ne biliyorsun?
Şimdi sıra şu arabada.
Ben yeşil yaptım, tane daha yeşil var yerde.
Hmm. Bunu şuraya.
Bir tane turuncu kaldı. Ayı mavi.
Şuraya da şu arabayı koydum.
Mavi. Şeker beyaz.
Şunu da şuraya koydum. Ee, şimdi de şunu da şuraya koydum.
Hayır.
Videoyu daha uzatmak istemiyorum. Bu seri devam edecek. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Anne de evde var.
Görüşürüz. Bay bay.